Donald Trump elektrikli araçlara neden karşı? Gelin bir hayli karmaşık Trump ve elektrikli araçlar ilişkisine yakından bakalım. Trump elektrikli araçlara karşı olmadığını söylese de yaptıklarıyla çelişiyor. Seçimlerde Amerika'yı yeniden büyük yapma vaadi elektrikli araçları barındırmıyor. Çünkü Trump benzinli ve dizel araçları güçlü ve Amerika'yı temsil eden araçlar olarak görürken elektrikli araçları fazla sessiz ve Amerika'nın özgürlüğüne aykırı olarak düşünüyor. 2020'de elektrikli araçlara karşı sert bir tavır aldı. İkinci başkanlık döneminde de ilk işi elektrikli araç düzenlemesini iptal etmek oldu. Karşı tutumu aslında daha çok ekonomi ve enerji stratejileriyle ilgili. Elektrikli araçlar daha çevreci olabilir ancak Trump'a göre bu daha fazla iş kaybı. Bir diğer nedense Amerika'nın kendi enerji kaynaklarına olan bağlılık. Trump'ın favorisi her zaman Amerika'daki kömür ve petrol endüstrisi. Elektrikli araçlar ve çevre dostu enerji kaynakları bu sektörlerin gerilemesine yol açabilir. Trump'a göre elektrikli araçların menzili yetersiz, aşırı pahalı ve ağırlıkları fazla, şarj altyapısı maliyetli. Otomotiv ticaretindeki dengesizlikler de endişelerinden biri. Avrupa ve Japonya'nın Amerikan araçlarına ilgi göstermediğini ve bu durumun ticari eşitsizliğe yol açtığını düşünüyor. Elektrikli araçların da bu dengeyi ABD aleyhine daha da bozacağı görüşünde. Çinli elektrik araç üreticilerinin Meksika'da fabrika kurma girişimi ise en büyük korkusu. Çinli firmaların ABD sınırlarında olması ve pazarlarına girmesini istemiyor. Bunu bir tehdit olarak görüyor. Sizce Trump haklı mı? Elektrikli araçların geleceği ne olur?